Merhaba arkadaşlar. Ben Taner ve bugün sizlerle birlikte e, YouTube'dan sizin bana göndermiş olduğunuz arkadaşlar biri arıyor. Alo? Kimsiniz?
Benim lan benim. Altı sekiz üç kısaca ölüm.
altı sekiz üç mü? O ne demek?
O demek ki benim.
Ölüm mü?
Evet. Beni tanıyor musun?
Ha, hayır. Tanımıyorum.
Bilmiyorsun zaten. Ağzına sıçtım seni.
Arkadaşlar biri aradı gördüğünüz gibi. Siz de gördünüz değil mi arkadaşlar? Biri aradı. altı sekiz üç yani öl altı sekiz üç kısa ölüm dedi bana. Her şeyi anladım. altı sekiz üç iki üç altı sekiz ve üç rakamlarının ölümle ne alakası var ki? Anlamadım. Durun arkadaşlar, videoyu durduracağım, internetten altı sekiz üç rakamlarının ne anlama geldiğini araştıracağım. <coughs> Geldim arkadaşlar. altı, bir ve sekiz rakamlarını araştırdım. Ee, gerçekten de ölüm demekmiş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın ve bay bay.